Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Ha? Bu da ne? Olamaz. Düşüyoruz. Uyan Pumba. Pedal çevir.
Ha? Ne? Neden bu kadar hızlıyız? Ha, çarpacağız.
Ay.
Von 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 von. Hı? Von von.
Ha?
Von von. Kaçalım.
Von.
<laughs> İstemeden oldu.
Hmm. Hı?
Oo.
Von von.
Olamaz. E, çok sinirlendi.
Von.
Aa, kaçalım.
Kaçalım.
Hmm.
Ne güzel bir koku.
Bütün ada kocaman bir pasta gibi kokuyor.
Pastacı çok yetenekli olmalı. <laughs> Hı?
Hı?
Koş Pumba, koş.
Hoppa'nın sesi.
Vokiler, durun bakalım.
Neden koşuyorsunuz? Yoksa bonbon mu?
Sanırım yine bir hata yaptık.
Pedal çevirmekten yorgun düşüp uyuyakalmışız.
Uyandığımızda hızla alçalıyorduk.
Pedal çevirmek işe yaramadı.
Limanda kocaman bir pastaya çarptık.
Sonra Bonbon geldi ve... <laughs> e, sonrasında olanları biliyorsunuz.
Şimdi ne yapacağız? O her an gelebilir.
Hmm. Belki pastacı bize yardım edebilir.
İşte. Atölyem her zaman düzenli olmalı. Ah, Von Von döndü.
Hmm.
Ama Von Von'u bekliyordum. Siz de kimsiniz?
Merhaba, ben İbi.
Merhaba, ben de Gepu. Peki siz?
Ben Tosi ve arkadaşlarımız Hoppa ve Pumba.
Pasta siparişi vermek için mi geldiniz?
Hayır, sipariş için değil. Dedem Tidebo'nun benim için bıraktığı bilmece için geldik.
Hmm, anlamalıydım. Çünkü ona çok benziyorsun. Nereye yazmıştım? Heh, işte. Gizli tariflerimin olduğu bu sayfada. Metal ya da ahşaptır gövdesi.
Hı?
Uzaktan görünür en tepesi. Su sıçratarak ilerler, binenler onunla uzaklara gider.
Hmm.
Zor bir bilmece.
Eğlenceli yanı da zor olması.
Metal, ahşap, uzaktan görünen bir parçası var. Suda ilerleyebiliyor ve binilebiliyor.
<laughs> Buldum. Binilebiliyorsa bu bir taşıt. Yani pedalvan.
Pedalvan mı?
Hayır, bence pedalvan değil. Suda
Hı?
Ee, aa,
gidebiliyorsa bu bir gemi olmalı.
Hmm.
evet. Gezegenimiz yuvarlak olduğu için uzaktan gelen bir geminin önce dumanı ya da yelkeni görünür.
Yaşasın! Gemi adasına gidiyoruz.
Bu kadar mı?
Ha?
Yani bilmeceyi çözdüğümüze göre hemen yola mı çıkacağız?
Pumba, Baldiyar'ı bekleyen büyük tehlikeyi unutmamalıyız.
Peki limandaki pasta ne olacak?
E, ne olmuş limandaki pastaya?
<laughs> Sanırım istemeden pastaya zarar verdik.
Pedalvanla pastaya acil iniş yaptık. Biraz dağıldı da. <laughs>
Ne? Olamaz. Von Von.
Evet, bonbon.
Aa evet, von von.
Bu onu çok öfkelendirmiş olmalı.
Düzeltmenin bir yolu yok mu?
Hmm, elimdeki şekerler bitmeseydi belki.
Şeker bulmana yardım edelim.
Şeker işte buradan, yani şeker adasından geliyor.
Aa, buraya çok yakın. Tosi ile birlikte gidip alabiliriz.
Hmm. Sen bir tuk-tuk kaplumbağasısın. Dönüştüğünde çok hızlı uçabilirsin.
Hem de çok hızlı uçabilir.
Hı? Am, am, am. Hı, hı. Ha, ha, hapşu!
Unutmadan, Von Von gelirse saklanın ve biz gelene kadar sakın çıkmayın.
Hmm, aa, von von mu?
<laughs> Saklanmak mı?
Hı?
Von von. Von von. Von von. Hmm.
Hı?
<laughs> Çok çabuk döndük.
Söylemiştim. Tosi çok hızlı uçabilir.
Tabii yoruldun mu diye soran yok.
Yorulmak için çok erken Tosi. Daha yapacak çok işimiz var.
İbi, Tosi, lütfen bir çuval şekeri o deliğe boşaltın.
<laughs> Bizim için çok kolay.
Hı?
Von Von gelmeden pastayı yapmalıyız. Ama daha da önemlisi pasta siparişini zamanında yetiştirmeliyiz. Gepu hiçbir zaman geç kalmaz.
Vokiler nerede? Ortalıkta yoklar.
Pumba! Yardım et!
Ha?
Ha? Bu Hoppa'nın sesi.
Ha? Bak, fırının içinde.
Hmm.
Ah!
Oh, az daha pişecektim.
Neden fırına girdin Hoppa? Bu çok tehlikeli değil mi?
Gepu'nun tavsiyesine uyduk ve Von Von gelmeden saklandık. Ne olur ne olmaz diye.
Peki Pumba nerede?
Hoppa!
Hmm, saklanacak daha iyi bir yer bulmalıydın.
Aklıma bir tek burası geldi.
Hadi çocuklar, zaman daralıyor. Şimdi kek karışımını hazırlamalıyız. Malzemeler tamam. İzleyin şimdi. İşte oldu. Kek hazır.
Hmm, mis gibi kokuyor.
Şimdi de krema hazırlamalıyız.
Pumba, bize yirmi buçuk litre süt lazım.
Hmm, yirmi litreyi anladım da buçuk nedir?
Buçuk yarım demek. Hazneye dikkatli bak. Uzun çizgiler bir, kısalar yarım litreyi gösteriyor.
Hı? Bir, on, on beş, yirmi. Şimdi de buçuk koyalım. Yarım litre daha eklemeliyim. <laughs>
İşte bitti.
İnanılmaz. Bir parça alıp tadına bakacağım.
Dur Pumba! Bu pastaya dokunmamalısın.
Hadi çocuklar, pastayı götürmeme yardım edin.
Hı? Ah, ha.
Hop.
Gözlerime inanamıyorum. Pastayla kaplı bir pedal var. Adı da artık Pastavan. <laughs>
Hı?
Bitti. Geriye bir tek devler için yaptığım şeker biblo kaldı. Onu bonbon koyacaktı ama ortalarda görünmüyor.
Aa, çok güzel.
Sarp kayalıklardaki devler bu pastayı çok sevecek.
Olamaz. Von Von!
Bence hemen uzaklaşalım.
Von Von!
Olmuyor. Bence ondan özür dileyelim.
Haklısın. Baksana bize çok kızgın.
Şey, biz senden özür dileriz Von Von.
Bir daha sana ve Nera takım adalarına zarar vermeyeceğiz.
Von von. Von.
Hay aksi. Tam da onunla barışmışken oldu mu şimdi bu?
Von von.
Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz butona basmayı unutmayın.